Selamun Aleyküm. Peygamberleri Allah seçer. Evliyaları da Allah seçer. Bunlar babadan oğula geçmez. Padişahlık, şahlık, krallık babadan oğula geçebilir. Fakat bazı peygamberlerin babaları inanmamıştır. Bazı peygamberlerin çocukları, bazı peygamberlerin hanımları kendilerine inanmamıştır. Böyle olunca bizde yanlış bir anlayış var. Ee, evliyalıkla sanki babasının malıymış gibi babadan oğula geçiyor. Bu yanlış bir şey. Son zamanlarda durumları görüyoruz. Bu ancak krallıklarda olur. Krallar bile bu kadar rahat edemezler. Yani adamın babası, hadi diyelim ki şıh öldü. Ee, evlatları paylaşıyor. Ya onun malını paylaşabilirsin ama müritlerine ne oluyor yani? Biraz düşünelim. Ee, bunlar yanlış işler. Evliyalık babadan oğula geçmez. Bir de gerçek evliyaların hayattayken e, bazen meşhur olmazlar. Yani diyelim ki Mevlana hayattayken e, yedi sekiz arkadaşı seveni vardı. Öldükten sonra çok meşhur oldu. Yani e, diyelim ki Hacı Hulusi Bey gibi bir zat Elazığ'dayken pek dersine fazla kimse gelmiyordu. Dinlemiyorlardı. Bir tane berber vardı. Kadriye Şıhı. Herkes onun etrafındaydı. Yani e, şunu demek istiyorum. E, meşhur olmakla evliya olmak arasında bir ilişki yok. Bazen istidraç olarak yalancılar da çok sayıda müridi olabilir. Bu bir e, bizi aldatmasın. Bu bir istidraçtır. E, babadan oğula bu işler olmaz. E, aklımızı başımıza alalım. Herkese hayırlı günler, hayırlı bayramlar. Selamun Aleyküm.